Türkiye'de basınç ve rüzgarlar. Arkadaşlar, Türkiye bulunmuş olduğu coğrafi konum itibariyle çevresinde meydana gelen basınç merkezlerinden genel itibariyle etkilenirler. Ve bu basınç merkezleri de ülkemizdeki sıcaklık ve yağış dağılışı üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Evet, hemen şöyle Türkiye'yi etkileyen basınç merkezlerine genel manada bir bakalım. Yüksek basınç merkezlerine bakacak olursak Asor, Sibirya, Karadeniz'in batısı, Kuzey Afrika. Evet, alçak basınç merkezlerine bakacak olursak İzlanda, Basra Körfezi, Akdeniz'in doğusu ve Karadeniz'in doğusu olmak üzere bu şekilde alçak basınç merkezleri de söz konusudur. Tekrar ifade edelim. Yüksek basınçlar Asor, Sibirya, Karadeniz'in batısı, Kuzey Afrika. Alçak basınçlar İzlanda, Basra Körfezi, Akdeniz'in doğusu, Karadeniz'in doğusudur arkadaşlar. Evet, kış durumuna bakıyoruz. Kışın basınç merkezleri Türkiye'ye nasıl etkiliyor? Türkiye'de kış mevsiminde genellikle Asor ve Sibirya yüksek basınçları ile İzlanda alçak basıncı etkili olur. Asor ve Sibirya yüksek basınçları şiddetli soğuk ve kar yağışlarına neden olur. Kış mevsiminin soğuk ve kurak geçmesini sağlar. Evet, bunlar bazen ikisi birleşiyorlar arkadaşlar. İkisi birleştiği, birleşip Türkiye üzerine, yani Asor ile Sibirya birleşip Türkiye üzerinde etkili olduğunda Türkiye'de sıcaklık değerleri çok düşüyor, donlu gün sayısı artıyor, kışlar çok uzun ve sert geçiyor. İzlanda'yı içeriye almıyorlar. Evet. Kış mevsiminde Asor ile Sibirya antisiklonları arasında İzlanda siklonu girebilirse kışlar daha ılık ve daha yağışlı geçiyor. Ve karlı gün sayısı da Türkiye'de daha az görülüyor arkadaşlar. Kış mevsiminde Türkiye'nin çevresinde etkili olan basınçların bu şekilde Türkiye sıcaklık ve yağışına bir etkisi söz konusu. Evet, geliyoruz yaz durumuna bakıyoruz arkadaşlar. Yazın Türkiye yaz mevsiminde alçalıcı hava hareketlerinin etkisi altında kalır. Yani otuz derece enlemleri çevresi daha çok devreye giriyor burada. Bu nedenle ülke genelinde yazlar sıcak ve kurak geçer. Mesela ülkemize diyoruz ki Akdeniz iklim sahasında yer aldığından dolayı ülkemizde yazlar sıcak ve kurak geçer ifadesini kullanıyoruz. Burada alçalıcı hava hareketlerinin etkisi söz konusu. En fazla etkili olan basınç merkezleri ise Basra Körfezi siklonu ile Asor antisiklonlarıdır. Bunlar tam otuz derece enlemlerinden kaynaklanıyor bakın. Evet, Basra Körfezi arkadaşlar buradan geliyor. Asor'da nedir? Buradan bu şekilde ülkemize geliyor. Evet, örnek sorumuz var. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye iklimini de etkileyen yüksek basınç merkezlerin, merkezleridir? Evet, yüksek basınç merkezlerine bakıyorum arkadaşlar. Asor dinamik yüksek basınç merkezidir. Sibirya'da termik alçak basınç merkezidir. Basra ve İzlanda alçak basınç merkezleridir. Bundan dolayı doğru cevabımız C şıkkıdır. bin dokuz yüz doksan üç Ö Y S sorusu.
Evet, Türkiye'yi etkileyen yerel rüzgarlar. Hemen bakalım yerel rüzgarlarda neler varmış. Türkiye bulunmuş olduğu coğrafi konum itibariyle, evet düşünecek olursanız otuz altı derece kuzey, kırk iki derece kuzey. Kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı genel itibariyle nedir? E, arttırır. Böyle bir etkisi söz konusudur arkadaşlar. Hemen bakıyoruz bakın. Rüzgarların genel itibariyle Türkiye'deki dağılışı. E, kuzeybatıdan karayel, kuzeyden yıldız ve kuzeydoğudan poyraz esiyor. Gündoğusu doğudan, güneydoğudan keşişleme ya da samyeli, güneyden kıble, güneybatıdan lodos ve gün batısı ifadesini vermiş olduğumuz ifadeler söz konusu. Başka hangi rüzgarlar var onu da farklı bir şekilden bakıyoruz. Bakın yine aynı şekilde sokuluyor. Şimdi şurada etezyen denilen bir rüzgar var arkadaşlar. Onun etkisini görüyorsunuz. Bir de Türkiye'de Meltem rüzgarları, deniz meltemi Ege bölgesinde gözüküyor daha çok bu. Denizden, Ege denizinden Ege kıyılarına doğru esiyor. Evet. Ee, Karayel Balkanlardan ülkemize sokuluyor ve Marmara bölgesinde, Batı Karadeniz bölümünde özellikle kış mevsiminde sıcaklıkları düşürerek kar yağışlarına neden oluyor. Yıldız Dağları Karadeniz üzerinden geliyor arkadaşlar. Karadeniz dağları boyunca özellikle Orta Karadeniz çevresinde ve Batı Karadeniz'de etkisini görüyorsunuz bunun. Burada e, nedir? Yoğun bir şekilde e, yağışlara neden oluyor. Poyraz ülkemize Sibirya üzerinden geliyor. Soğuk havayı getiriyor ve ülkemizin uç kısımlarına kadar sokuluyor. E, kışın sıcaklık değerlerini düşürerek kar yağışlarına neden oluyor. Samyeli Suriye çölünden kaynaklanıyor. Bu e, Basra termik yüksek basıncıyla da birleşiyor arkadaşlar. Çöl sıcaklıklarını da ülkemize taşıyor. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinin sıcaklıklarının çok fazla, buharlaşma şiddetinin yazın özellikle çok fazla olmasını sağlayan rüzgar Samyeli rüzgarıdır. Kıbleye baktığımızda güneyde tam Akdeniz üzerinden kaynaklanıyor bu rüzgar da arkadaşlar. Akdeniz kıyılarında nemli ve e, sıcak, iç kesimlere sokulduğunda ise kurak ve sıcak olarak etkisi gözüküyor. Lodos'a baktığımızda e, Türkiye'de e, Akdeniz üzerinden kaynaklanan, e, başta Akdeniz bölgesi olmak üzere Ege ve Güney Marmara'da etkili olan bir rüzgardır Lodos. Denizden geldiği için ve güneyden geldiğinden dolayı sıcaktır ve nemlidir. Efendim iç kısımlara doğru sokulurken yükseltinin, yükselmenin etkisiyle yağış bırakır ve denize dönük yamaçlarda ya da Lodos'a dönük yamaçlarda kış mevsiminde kar erimelerine neden olur.
Evet, burada vermişler örneklerini arkadaşlar. Karayel kuzeybatıdan eser. Başlangıçta soğuk ve kurudur. Denizleri geçerken nem kazanır. Karadeniz'in batısına yağış getirir. Marmara, Ege, Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde etkili. Yıldız kuzeyden eser, soğuk ve nemlidir. Karadeniz ve Marmara bölgelerinde çok etkilidir. Poyraz kuzeydoğudan esiyor, soğuk ve kuru özelliktedir. Kış mevsiminde sıcaklığı azaltarak kar yağışlarına neden olur. Yaz poyrazı ise serinletici bir etki söz konusu arkadaşlar. Evet, Lodos güneybatıdan eser, sıcak ve nemlidir. Etkisi geçince yağış başlar. Marmara, Ege ve Akdeniz'de çok etkilidir. Marmara Denizi ve boğazlarda şiddetli fırtınalara neden olur. Deniz ulaşımını olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Kıble güneyden eser, sıcak ve nemlidir. Sıcaklığı arttırır. Keşişleme Samyeli diğer ifade ile güneydoğudan eser, sıcak ve kuru özelliktedir. Güneydoğu Anadolu'da bitkilerin olgunlaşma süresini kısaltır. Bazen de tarım ürünlerini yakarak verim düşüklüğüne neden oluyor arkadaşlar. Evet, bir örnek sorumuz var. Türkiye'de kuzeyden esen rüzgarlar hava sıcaklığını düşürür, güneyden esen rüzgarlar ise yükseltir. Bu gözlem sıcaklıkla neyin ilişkisine örnek olabilir? Tabii ki de nedir arkadaşlar? Enlemin ilişkisine örnektir. Biraz önce yaptığımız gibi arkadaşlar otuz altı kırk iki kuzey paralelleri. Şurası ekvator. Güneyler daha sıcak, kuzey daha soğuktur. Kuzeyden esenler sıcaklığı düşürüyor, güneyden esenler arttırıyor. bin dokuz yüz seksen dört Ö Y S sorusu.